Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem top açacağız hem de tabii ki de ne yapacağız biliyor musunuz? Maç yapacağız. Biliyorsunuz Neymar'la Messi çıkmıştı. Çok şanslı biri olduğum için. Ya da ondan mı fazla oyuncu çıkıyor? Oy. Allah'ım bir Lewandowski. Bu kim ya? Roma'dan geldi. En kötü oyuncu. Ay. İçim kalktı arkadaşlar ya. Bir klasman maçı yapalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Muhammed Salah, Muhammed Salah'a karşı. Şu bir. Evet. Ha.
Evet. Messi, Messi. Evet, golü göstereyim. Burada aldılar. Atamadım. Böyle attım. Uy. Uy. Çok iyi vurdu. Şutuma bak. Kaleci dokunmasaymış var ya. Oy. Çok gitti ya. Zaniolo. Arkadaşlar onların Van Dijk'i benim Van Dijk'im değil. Onun için konuşmaya devam. Gol atarsam offside.
Bak.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir uzun aradan sonra arkadaşlarıma gittim. Ahmet'in de bir kanalı var. Neydi lan ismi? Kanalın ismi neydi? Uy! Şu gole bak sen. Şu gole bak sen. Sıfırdan. Değil de 50'den. Evet arkadaşlar, golümü gördünüz. Profesyonel oynuyorum.
Arkadaşlar bir videoyu bitirmeden Ahmet'le bir maç yapacağız. Değil mi?
Hı.
Yani yok her türlü. En az ben 3 atar. Ben belki. O da belki. İyi yapalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hiç her bazı videolarda söylemeyi unutuyorum. Kanala abone olmayı. Van Dijk. Zaniolo. Papi. Tabii ki de benim oyuncum olur. Kesinlikle bir Ronaldo Murat. Bakalım. Vole, vole, vole.
Hı. Tamam.
Vole. Vole.
Yarım mı?
Lan video çekeyim mi lan? Şey yaparken. İnsanların yanında torpil patlattım şakası. Ha Ahmet.
Seni çekelim nasıl?
Yanımda olacaksınız. O çok iyi geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 5-0'lık bir 5-0 yeniyorum. 6-0 oldu. Lan Yusuflar gelir mi bugün? Şşş. Ahmet. Bizi camide güldürenler gelirler mi? Gelirler mi? Şimdi bitsin. 53. dakikadayım. Dur dur.
Ya oğlum <laughs> oha benim
O kadar gol atmışım yani. Şuradan bir şut çekerim, çekemedim. Pinsoglio. Pinsogo. Neyse. Arkadaşlar ben bir tane video çekmeden bir maç oynamıştım. O gol bir gol. Aa, atamadım ya. Olmadı.
Ya yapma Yusuf, açma açma. Açma açma. Ha, açma Yusuf, açma açma.
Gel işte. Maç biter Ahmet. Zırlayıcı. Aa! Vuramadık.
Oha.
Vallahi Kur'an çarptı. Zırlama tamam. Bekle vallahi az kaldı. 70 değil. Oh. Vallahi 70 değil. Kur'an çarptı. Şurada bir 10 saniyecik kalmış. Lan.
Yukarı kaydırsana onu. Ha, iki kişi kalıyor.
Onu biliyorum. Kaleci çıkıyor bazen.
Hayır, aşağı kaydırsana kardeşim. Sen...
Oğlum uzaktan oralardan bir gol atmaya doğru.
O zaman ne yapacağım biliyor musun?
Babaştı.
Giderken aşağı kaydıracağım o şut yerini. Yok, oradan oraya.
Gol mü olur?
Ha, her türlü gol yiyorum. Ama evet.
Ah be. Böyle kapağı. Ronaldo'yu
Neymar vur. Ya ama yanlış vurdu. Ha, geri gel bana.
Ahmet bak bütün ifşaların ortada. Ya nasıl faul ya?
Ha vurdu.
Ne?
Vuramadı sana.
Alırlar Muhammed Salah. Bastır aslanım, bastır, bastır. Seni Lewandowski bile geçemez. Solak mıydı lan?
He. Oğlum sağa yakınıyor burası.
<gasps> Mal solakla. Solakla vurdum.
Hayır sağa vurdum.
Messi ile vurdum o zaman. Messi ile vurdum. Ya bu
Yine sağ vurdum. Yine şut attım. Sağ zamanları mı ya?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün gelmedik arkadaşlar. Pardon. Maç yapacağız.
Hadi şeyi söyle.
Bekle.
Gir ekstra yeri var ya. Ekstraya gir. Bekle bekle. Bekle oğlum, ver şunu bir.
Ben söyle.
Lan oğlum. Ya ne yapacağını bilmiyorum.
Sahip kimliği mal.
Ben ASB mi ya?
186
ASBB yazacak mı?
886
He.
315
Hı.
540.
Ha ASBB'yi de yazacağız. A S
B B
E B E.
886 315 540. Evet.
Şimdi çık oradan.
Biliyorum, biliyorum.
Tamam. Arkadaş isteği gel. Atom
Atom kanalına abone olmayı unutmayın.
İsteği kabul ettim. Evet şimdi gelmek.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi gel. Arkadaş maçı.
Ben bekle. Teşekkür.
Attım.
Hı. Güzel oldu ama. Şunu. Çıkayım. Tekrar dene de. Gelince de.
Arkadaşlar biz başlayalım. Evet arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi trafik nedeniyle oynanmıyor arkadaşlar. Onun için videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ben.